Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Arkadaşlar bugün My Talking Tom Friends oyununa gideceğiz ve bakalım nelerle karşılaşacağız. Arkadaşlar Tom bize bir konum söylüyormuş ve oraya gidince garip şeylerle karşılaşıyormuşuz. Çağırdığı konumda gerçekten neler varmış öğreneceğiz. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi gelin videomuza geçelim. Şimdi Tom'la sohbetimize başlayalım. Ama şimdi Angela şu anda mikrofon başında. İstiyorsanız önce Angela ile konuşalım arkadaşlar. Gel bakalım Angela. Angela merhaba, nasılsın? İyi misin öncelikle? Kendini bugün nasıl hissediyorsun?
İyiyim Enes'ciğim, sen nasılsın? Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Angela. Ben de çok iyiyim. Angela, ee, Tom nasıl? Şu an Tom iyi mi? Onunla daha henüz görüşmedim.
Tom çok iyi, bugün çok güzel uyudu.
Harika. Peki Angela, başınızda kötü bir olay var mı şu anda? Umarım başınız belada değildir yani. İyisinizdir. Nasıl durumlar?
Enes, şu anda bir şey yok fakat tedirgin oluyoruz tabii ki de, her an bir şey olabilir diye.
Allah Allah. Angela bak şunu söylüyorum. Eğer birisi sizin peşinizde olursa hemen bana haber edin ve onun icabına bakayım, ben de size yardımcı olacağım. Dikkatli olun lütfen.
Enes, kötü bir şey olursa hemen sana haber vereceğiz.
Peki Angela, bir isteğin var mı benden?
Senden değil de bizi izleyen arkadaşlarımızdan isteğim olacak. Bu videoyu beğensinler, kanala abone olsunlar, bildirimleri açsınlar ve yorum yapsınlar.
Tamam Angela. Arkadaşlarımız zaten abone olup bildirimini açmıştır. Onlara güvenebilirsin. Görüşürüz Angela. Hoşça kal. Bay bay. Evet arkadaşlar, Angela ile sohbet ettik. Ee, tabii ki de konumumuzu Tom'dan isteyecekmişiz arkadaşlar. Ben e, öyle gördüm yani. E, şöyle bakalım. E, görevi tamamlayan varmış sanırım arkadaşlar. Bakalım hemen şu şekilde kim tamamlamış. E, buradan çanta açmamız lazım aslında ama. Evet, Ginger, aferin sana. Ginger'ın çantasını açtık arkadaşlar. Bu şekilde güzel şeyler geldi. Tamam diyoruz, hemen çıkıyoruz buradan. Ginger temizlik yapmak istiyormuş. Oo Ginger, sen buraları temizle. Hank, gel bakalım banyoya girsen de. Evet, şimdi arkadaşlar gelin bir otobüsle yolculuğumuzu yapalım. Ardından hemen Tom'a sorularımızı ileteceğiz ve Tom'a konumu söyleyeceğiz, soracağız arkadaşlar. Nereye gidelim, nereye gidelim? Şuraya gidelim arkadaşlar. Yemekle alakalı bir kısım. Bakalım bize neler çıkacak. Çantamızı hemen açtık. İlk çantamızı Tom Friends karakterleriyle alakalı kartlarımız çıktı. Altınımız çıktı arkadaşlar. Şu şekilde iğnemiz çıktı ve dört adet de muzumuz çıktı. Çok güzel. Onları Tom ve arkadaşlarına yedireceğiz. Hemen şöyle paketimizi hızlı bir şekilde açıyorum arkadaşlar. Ve böyle bir şeyler geldi. Bunları ekleyebiliyor muyuz? Maalesef ekleyemiyoruz. Bakın arkadaşlar, şuralarda boşluklar var. Nerede o? Buraları bizim doldurmamız lazım. Fakat şu an bunlar bize çıkmadı henüz. Ee, çok pahalı bunlar ve Bu kadar yıldızımız yok maalesef, alamıyoruz. Şimdi arkadaşlar gelin bakalım Tom'a sorularımızı soralım. Merhaba Tom, nasılsın? İyi misin? Kendini iyi hissediyor musun bugün?
İyiyim Enes, sen nasılsın?
Teşekkür ederim Tom, ben de çok iyiyim ve video çekiyorum şu anda. Bir şey söylemek istiyor musun videoya?
Ben herkese çok teşekkür ediyorum ve sizi çok seviyorum. Kanala abone olun, bildirimleri açın, bu videoyu beğenin ve yorum yapın.
Teşekkür ederim Tom. Gerçekten arkadaşlarımız zaten kanala aboneler, bildirimleri açtılar. Cansınız arkadaşlar. Ve Tom, peki arkadaşların nasıl? Onlar da iyi mi?
Onlar da iyi Enes, çok seviniyorlar. Çünkü sen bizimle birliktesin.
Teşekkür ederim Tom. Tom, bugün benim sana çok önemli birkaç demek istediğim var. Tom, sen bize bir konum söylüyormuşsun ve oraya gidiyormuşuz. Bana da konum söyler misin?
Enes, bu konum çok tehlikeli. Emin misin peki?
Yani Tom, tehlikeliyse bize niye diyorsun o zaman?
Yani aslında benim bildiğim kadarıyla tehlikeli değildir. Ama gidenler öyle diyor. Yani ben de bilmiyorum aslında ama çok tehlikeli yani. Bir bildiğim var ama içgüdüsel bir şey.
Allah Allah, garip gerçekten. Tom, ver bakalım bize konumu.
Enes, konumu söylerim fakat arkadaşlarımız kanala abone olsunlar, videoyu beğensinler ve yorum yapsınlar.
Tamam Tom, onlar şu anda beğendi videoyu. Şu an kanala abone oldular, yorumlarını da yaptılar, bildirimleri de açtılar. Sen adresi söyle bize, konumu. Hadi bakalım.
Konumu şimdi söyleyeceğim Enes. Konumu sansürle, kimse gitmesin oraya. Tamam mı? Sadece sen duy.
Tamam, tamam Tom, sansürleyeceğim. Allah Allah, orayı mı diyorsun? Tamam Tom, gideceğim oraya kadar ama orası çok uzak. Umarım gidebilirim. Tamam Tom, görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay. Arkadaşlar Tom bize konumu söyledi. Oraya gideceğim az sonra. Siz de videoda göreceksiniz. Bakalım gerçekten neyle karşılaşacağız arkadaşlar. Şu anda konuma geldik. Yanımda Mehmet var. Merhaba Mehmet, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Arkadaşlar bize gösterdiği, söylediği, attığı konuma geldik. Evet, burası tehlikeli bir yer bence. Baksana şu an hava aşırı soğuk arkadaşlar. Şu an rüzgar size duyuluyor mu bilmiyorum ama şu an bayağı bir soğuk. Kısa kollu donuyorum yani. Mehmet, bu videoya kaç like bekliyorsun?
beş bin.
beş bin like bekliyormuş Mehmet arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar. Şimdi Mehmet, buralar tehlikeli yerler değil mi? Baksanıza arkadaşlar, şimdi size nereye geldiğimizi göstereyim.
Evet.
Tom'un ve Angela'nın bizi çağırdığı yer şöyle bir yer. Bakın arkadaşlar. Dağın başı yani, bildiğiniz dağa geldik. Görüyorsunuz ve şu motorla geldik. Yoksa yürüyerek hayatta gelemeyiz değil mi Mehmet?
Evet, çok uzak.
Çok uzak çünkü arkadaşlar. Motorla geldik. Şurada bir tane çeşme var. Oradan suyumuzu da içtik arkadaşlar. Evet, şurada bir tane ev gibi bir şey var lan, o ne? Arkadaşlar sanırım Tom bizi oraya çağırdı.
Evet.
Emin misin oğlum orada senin biliyor musun orada bir şeyler var mı? Ne orası? Ne amaçla kullanılıyor?
Koyunları otlatırken acayip acayip sesler duyuyorum.
Allah Allah. Gel gidelim oraya. Allah Allah. Arkadaşlar demek ki cidden mi?
Tom'un sesine benziyor. Evet.
Allah Allah. Tom ve arkadaşların evi burası mı yoksa arkadaşlar? Gelin bir gidelim ya. Bizi niye böyle bir yere çağırsınlar ki çünkü baksanıza şöyle. Yani burada kim gelir kim gider buraya ama burada bir tane ev gibi bir şey var.
Tırsım bir yer.
Ne alaka ben anlamadım. Gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım neyle karşılaşacağız. Çok heyecanlıyım. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar güneş batmak üzere zaten şu anda ama hava kararmadan bakıp gitmemiz lazım. Çünkü hava kararırsa burada sıkıntılı şeylerle karşılaşabiliriz arkadaşlar.
Çok tehlikeli.
Önceki My Talking Tom Friends videolarımızı izlemediyseniz kanaldan izleyebilirsiniz. Yine başımıza garip garip olaylar geliyordu. Bugün de bence böyle bir şey olacak. Hayırlısı bakalım. Bu arada beni Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram adım enes pala sıfır yedi. Instagram'dan mesaj atarsanız cevap veriyorum. Oradan da video fikirlerinizi falan yazabilirsiniz. Şurada taşlar var. Allah Allah, bu ne alaka lan? Bunu kim yapmış olabilir?
Ev yaparken
Allah Allah. Ev yaparken mi taşımışlar onu diyorsun?
yerini hazırlarken yapmış olabilirler.
O da olabilir aga, bilmiyorum.
Şuradan.
Buradan mı gidelim?
Evet.
Ama şurada kapı var. Ha. Belki elektrikli tel falan olabilir.
Evet.
Kimse girmesin diye. Ama biz nasıl gireceğiz o zaman? Bir şekilde gireceğiz yani, değil mi?
Evet.
Bakalım inşallah girebiliriz. Allah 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 arkadaşlar düşüyor. Allah. Aa, aa, bacağım ayağım burkuldu. Arkadaşlar bakın. Hiç pencere yok. Şurada bir kapı var. Şurada da bir kapı var. Şurada bir kapı var. Sadece küçücük bir pencere var. Sanki zindan gibi. Sanki hapishane gibi.
Evet.
Bu ne aga? Yoksa bir dakika, bu hapishane falan mı lan gerçekten? Ne lan bu? Arkadaşlar tellere bakın. Dikenli teller var. Buradan nasıl geçeceğiz oğlum biz? Girmesin lan bir yerlere diken.
Girmez.
Ah. Ah. Arkadaşlar çok korktum yani arka tarafıma diken girip batacak diye ama kurtulduk. Şu anda içerideyiz arkadaşlar. Lan! Şuradan bir kafa gördüm.
Aa, Tom mu lan?
Arkadaşlar şuradan bir kafa geçti. Oğlum bak burada tek başımıza değiliz bak, birileri var burada moruk. Arkadaşlar şu arkadan bir kafa geçti. Ve o kafa neydi bilmiyorum. Arkadaşlar şuna bakın.
Burada siyah torbalar var. İçinde ne var bunların?
Baksana lan ağa- ağaca tahta çarpmış.
Oha aga, burası nasıl bir yer? Şuraya bak. Bak. Ne var oğlum burada?
Korkunç bir yer yani. Şu brandanın altında kafes mi var acaba?
Olabilir. Geldik buraya ama gerçekten garip bir yer. Daha fazla detaya içerisine falan girmek istemiyorum da. Oğlum Mehmet şurayı görüyor musun?
Ana geliyor lan.
Lan bize geliyor. Arkadaşlar. Kaçın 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 kaçın. Oğlum kaç kaç kaç. Lan nereye kaçacağız? Dikenli teller geldi. Kaydı bitiriyorum arkadaşlar. Oğlum bu nasıl biri? Kaç oğlum kaç.
Allah.
Arkadaşlar garip maskeli bir adam peşimizde şu anda.
Yaklaşmasın, hala bakıyor.
Oğlum otelden nasıl çıktık ben onu anlamadım.
Çarpılır gibi o.
Nerede? İçeride kaldı galiba. Dedim ya kafa gördüm, sonra adam öbür taraftan çıktı. Arkadaşlar bir de adamdan kaçarken o dikenli telden çok fena zor bir şekilde geçtik. Az daha var ya diken batıyordu. Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Daha fazla böyle riskli video için arkadaşlar bu videoyu beğenip kanala abone olup ailemize katılabilirsiniz. Mehmet beş bin like bekliyormuş.
Evet.
Ben de beş bin like bekliyorum. Herkes like atsın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.